Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin 816 yıllık ihtiyacını karşılar dedi. Kıymetli izleyenler, canlı yayında yetkililere seslendi. TÜRKDESK Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat, Türkiye'nin gücüne güç katan TCG Anadolu gemisi, Bayraktar Kızılelma ve geleceğin enerji gazını gaz hidratlarla ilgili dikkat çeken sözler sarf etti. Oğuz Haksever'le Günün Gündemi programına TÜRKDESK Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı konuk oldu. Yaycı, geleceğin enerji kaynağı olacak olarak adlandırılan gaz hidratla ilgili olarak açıklamalarda bulundu. Bizim geleceğimiz ortada diyen Yaycı şu ifadeleri kullandı. Burada tabii çok acı bir durum var. Çok üzülüyorum. 22 Aralık 2020'den itibaren biz Doğu Akdeniz'de Antalya Körfezi'ne hapseden Yunanlıların öngördüğü Sevilla haritasının dışına çıkmadık. Buradan yetkililere sesleniyorum. Günlük hesaplar uğruna Yunan'la iyi geçinelim. Avrupa Birliği'ni karşıma almayacağım diye gelecek neslin zenginliğini gavura teslim etmeyin. Bu kadar net. Gavura teslim etmeyin. Şimdi Karadeniz'de sorun yok. Bu gaz, hidratlar, buzlaşmış petrol ve doğal gaz demek. Bu denizin tabanında bulunuyor. Bunu çözelttiğiniz zaman bir birim gaz hidrat 164 birim doğal gaz oluşturuyor. Müthiş bir şey. Türkiye gaz hidrat zengini devlet bir ülke. Bizim geleceğimiz orada. Karadeniz'de gaz hidrat 272 yıllık doğal gazımızı karşılıyor. Doğu Akdeniz'de gaz hidrat yatakları Türkiye'nin 544 yıllık doğal gaz ihtiyacını karşılıyor. 816 yıllık bir doğal gaz ihtiyacımızı karşılayacak gaz hidratlar var. Önümüzdeki birkaç sene içinde bunları çıkarabiliyor teknolojiye sahip olacağız ifadelerini kullandı.